kadar yar acım çok derin Barlastı yardan hey dost bir haber verin Kavuşma gününüz yakınmış deyin Felek yardan rakı neyleyin Yardan ayrı yaşanır mı siz söyleyin ha! Yollamasamlar, yollamasamlar. bugün bunu sağlayan Sayın Ahmet Başkanıma ve bizim misafir eden Gonca Başkanıma teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Barış nedir? Sadece savaşın olmaması barış mıdır? Yoksulluk varsa, açlık varsa barış olabilir mi? toplumsal cinsiyet eşitliği yoksa, adalet yoksa, güven yoksa, güvenlik yoksa, barış mümkün müdür? Asla değildir. Sevgili Muğdalılar, sevgili hemşerilerim. Öncelikle sizi bir arada görmek bizi her zaman çok mutlu ediyor. Sizlerle birlikte olmak yan yana, can cana, kol kola, omuz omuza bu gecelerde, bu güzel etkinliklerde birleşmek, beraber olmak beni çok mutlu ediyor. Kültürümüz bizim olmazsa olmazımızdır. Binlerce yıldır bu topraklarda yeşeren kültür, medeniyet bizim tarihimizdir, geçmişimizdir. Bu dünyanın her yerine barış gelsin istiyoruz. Atatürk onlarca yıl cephelerde savaşmasına rağmen şunu söylemiştir. Savaş eğer savunma amaçlı değilse bir cinayettir. Atatürk gibi büyük bir asker, büyük bir komutan bile bunu söylüyor düşünün. O yüzden barışın değerini bilelim. Öncelikle biz Muğla'mızda, sokağımızda, mahallemizde barışı test edelim. Herkes birbirine sevgiyle baksın, kucaklatsın, selamlatsın istiyoruz. Onun için bizlerin misyonu, yerel yöneticilerin misyonu da kentinde bu birlik beraberliği ve sevgi ortamını yaratmaktır. Bunun için çalışacağız. Herkesten talebim kavgadan uzak, şiddetten uzak, cinayetlerden uzak, güzel bir Muğla yaratalım. Hep birlikte yapacağız bunu. Sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Dünya Barış Günümüz kutlu olsun. Muğla'mızın barışı kutlu olsun. Sizleri seviyoruz. İyi akşamlar.

Edin, i̇nsanın insana kuyruğunu Alıya benzeyen toprağa Bu cehennem bizim Bu cennet bizim söyleyeceğiniz çocuklar inanın, inanın, inanın. Bugünü vurdu taşa, taş yarıldı. Başlasi başa, başımıza gelen işe. Anka.

özleminde seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özmüş var eder mi? Dostluklar birden biter mi? Bir yolda... Hadi son kez cümbür canat! Canını... Teşekkürler arkadaşlar. Umutların arasında, kirpiklerin karasında. <laughs> Sarmam da yaşlar büyüttüm sana ben hummalı aşklar büyüttüm. Harimi kim satar gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy gelir ayın kuzu ya ayılır yan yana Benim yarim ki takar gerda bizim perde Devriyeler sardı da bizi değer kaderim böyle Devriyeler sardı da bizi değer kaderim <laughs> İyi günün dostu sürdü sefası Çerginler hesabı yok Ekmeği az tutsun Neyi bilen çocuklar Bak

And the chow, and the chow, chow, chow Baby, they go to